Vay be. Dışarı çıkmak da varmış bak.
Aynen. Deniz kenarı falan böyle.
Eve geldiğin, benim geldiğim bir hafta sonrasında mı sen bana atar yapmıştın?
Güzel oldu. Aynen. Ya sen geldin, senin geldiğin gün ben sana <laughs> atar yaptım.
Aynen.
Aynen.
Bak şimdi atar yaptığın insanla dışarıda yürüyorsun.
İşte kadar.
Ya haftanın popüleri seçilmemiz de çok ilginç oldu ya.
Aynen. Ne?
Vallahi gayet güzel aslında. Benim için iyi oldu.
Enteresan.
Ben zaten seni seviyorum bir arkadaşım olarak. Bunu biliyorsun.
Biliyorum arkadaşın olarak sevdiğini zaten. O yüzden arkadaşlığımızı bitirdik ya.
Evet. Sana bir şey diyeyim mi?
Sen gitmek istiyordun.
Duygular konusunda şöyle bir durum var. Tamam ben senin duygularını az çok tahmin edebiliyorum, anlıyorum. Ama bana inandırıcı gelmiyor. Sebebini öğrenmek istemedin sen ama hiç.
İnandırıcı gelmiyor demedim ki hiç. Ne zaman dedim?
İnandırıcı gelmiyor derken şöyle düşün. Senin bana konuşma şeklinden dolayı ben bunu şu an düşünüyorum.
Niye?
Anladın mı? İlkay'la belirli bir paylaşım içerisine girdin. Okey, tamam, güzel. Sıkıntı yok yani. Ama sonrasında evdeki baskılar yüzünden mi bana böyle bir şey hissettin? Ya da his.
Evdeki baskılar yüzünden.
Abi evdeki muhabbetler yüzünden olmadı mı?
Akın.
Sen demedin mi?
Ben öyle bir kadın değilim.
İnsanlar böyle konuşmaya başlayınca ben düşünmeye başladım demedin mi abi?
İnsanlar öyle konuştuktan sonra ben senin olan arkadaşlığımı gözden geçirdim ve baktım, kendime baktım.
Ve bu arkadaşlık samimiyeti değil bir duygu mu dedin kendi kendine?
Bu bir duygu olduğunu hissettim ve uzaklaştım.
Benim sana karşı evet bir saygım var. Sevgim de var. Buna inanabilirsin. Hiçbir zaman değişmeyecek bu. Ama senin bana yaklaşım tarzın bende soru işareti oluşturdu. Çünkü bana kurduğun cümle, ben takıntılıyım bak o konuda.
Yine soru işareti.
Az çok beni tanıdın ya. Evdeki insanlar bunu yorumlayınca ben bir arkadaşlığımızı gözden geçirdim. Arkadaşlığımızı gözden geçirince hafiften bir duygu olduğu ya da sana karşı öyle bir şey oluşabileceğini hissettiğim için senden uzaklaşmak istiyorum Akın dedim. Şimdi sen benden uzaklaşmak istiyorsun da o zaman senin duygun küçük ve uzaklaşmaya yetecek kadar küçük yani.
Akıncığım. Hayır sen evden gitmek isteyen bir insan olduğun için aşk yaşamak...
Gitmek istemiyorum artık. Gitmiyorum.
Tamam gitmiyorsun.
Mıh gibi çakılı kalacağım o evde eğlenene kadar. Ne getiriyorsa da göğüsleyeceğim. Ben şu cümleyi kurdum. Yalan değil. Evde İşte birisiyle yola çıkmayı deneyen insanlar sonrasında gelip bana duygusu olduğunda aa onunla denedi, onunla denedi, onunla denedi, ben deneme tahtası mıyım diye düşünürüm kendi kendime.
Yok artık. Yok artık. Benim hakkımda böyle mi şey olsun? Yok artık.
Sen eve geldiğinde ben vardım.
Vardı. Evet Akın.
Evet.
Vardı. Ama o an gerçekten böyle bir şey hissetmiyordum.
Aynısını ben yapsam ne düşünürdün?
Hissiyat mı? Ne düşüneceğim? Daha sonradan değişmiş evet olabilirdi.
Değişmiş mi derdin?
Sen de yakın diyebilir mi?
Duygular peki bu kadar hızlı değişen şeyler mi? Şunu sorgulamaya çalışıyorum. Evet, Rabia benim için iyi bir insan.
Hı hı.
Evet, iyi bir kız. Ve ben onun samimiyetine güveniyorum. Çünkü içeride de dışarıda da benimle nasıl konuştuğunu çok iyi biliyorum.
Evet.
Neyse o gibi davranıyor. Aynı şekilde ben de ona öyleyim.
Hı hı.
Buraya kadar her şey tamam.
Evet.
Ama sonrasında senin bana olan herhangi bir duygun, herhangi bir hissiyatını sorgulamam gayet normal.
Sana şunu söyleyeyim o zaman. Aradaki farkı söyleyeceğim.
Normal yani.
Tamam, sana bir şey söyleyeceğim.
Anladın mı?
İnsanlara da anlattım. Hani tabii seni az gördüğüm için sana tam söyleyememiştim. Onunla olan bir beğeniydi ve ben her zaman bunu öyle söyledim. Hiç seni seviyorum demedim. Evet, ilişki bitti. İlişki bittikten sonra tek konuştuğum erkek sendin ve seninle konuşurken senden hoşlanmaya başladım. Beğeni değil, hoşlanmak. Anladın mı? Bu daha yoğun bir duygu. Ve bunu seninle konuşamadım. Zaten arkadaşlarımla dertleşirken de çok kez söyledim. Şu an seninle konuşuyorum zaten ben bunu. Bunu da sen farkındasın zaten. Akın, gerçekten çok detaylara takılıyorsun.
Detaycı.
İnan bak, inan onlar bir ilişkide. Ya bahsettiğimiz insanlar hep bir şeyler, yeni kapılar açtı kendilerine. Biz de yapabiliriz. Biz de bunu başarabiliriz. Onlara takılmadan bence yapabiliriz diye düşünüyorum.
Beni inandırmayı tercih edecek misin?
Evet. Bak şu an mesela detaylara takılmıyoruz. Gayet mutlu oldum. Şu an tadını çıkartıyoruz. Bak bana helva aldın. <laughs> Gayet mutluyum.
Helva almam ilginç bir şey oldu yani şu an.
<laughs> Aynen.
Helva güzeldir.
Aynen.
Çocukluğumuzu hatırlıyoruz.
E tamam işte mutluyuz böyle Akın. Boş ver, konuşma. Takılma. Ben mutluyum.
Ben takıntılı bir insanım ama.
Neyse, takıntılarını çözeriz o zaman. Konuşuruz. Çok vaktimiz var.
Yeni gelen kızı gördünüz mü?
Gördük, sen gördün mü?
Gördüm.
Niye soruyorsun?
Söyledim mi birisine? Bana gelmiş, haberin var mı?
Yok artık. Sana mı gelmiş?
Ben de ona enerjisini beğendiğimi söyledim.
Öyle mi?
Yemin et.
Şaka yapıyorum.
Ya yapma. Ay, kal geldi.
Ne oldu?
Dedi ki en çok soruyu Akın sordu dedi. Ben de oradan dedim ki ha o an şey oldu benim.
Çünkü kimse konuşmuyordu evde. Ben konuştum. Kız zaten akrep burcuymuş.
Ha iyi.
Ha, ben de bayılırım akrep burçlarına. Kıskandın mı?
Neyse biraz helva ye. Ha, tamam. İyi, güzel. Ben akrep burcu falan. Neyse.
Bakıyorsun hayata ya ben sana ölürüm.
Ya lütfen bana böyle şakalar şu raddede yapma ya.
Şaka.
Şaka, şaka mı? Şaka mı? Şaka, şaka değil mi? Şaka değil mi?
Oldu ki Pınar bana gelmiş. Ne değişecek ki senin için?
Bir şey değişmeyecek.
Bana gösterdiğin bir şey var mı?
Bir şey değişmeyecek. Şu an beni gıcık ediyorsun.
Gıcık mı ediyorum?
Evet.
Beni inandırman lazım abi. Anladın mı?
Seni inandıracağım Akın.
Soru işaretlerim var.
Peki.
Çözmem gerekiyor.
Çözeriz.
Tamam.
Tamam.
Helvayı da yedik.
Tamam. Başkasıyla helva yemezsin inşallah. Bu ara. Oturalım mı?
Ay canım oturma sen bu kıyafette taşın üstünde ne işin var ya?
Tamam. Ayakta duralım.
Ayakta dur. Bak mis gibi hava.
Akın. Şimdi <laughs> düşmeyeceğim.
Aman diyeyim. Dikkat et.
Şimdi konuştuk. Tamam, ben seni çok iyi anladım. Ne beklediğini, ne istediğini anladım. Ben sana gerçekten evet net olacağım. Ama beni ikilemde bırakma. Ben seni gerçekten inan, hani diyorsun ya duygularım, duygularım, benim duygularımla alakalı. Ben duygularıma seni zaten inandıracağım.
Hı.
Ama sen <clears throat> bana karşı ikilemde olma. Evet, beni tanımak istiyorsan ben gerçekten sonuna kadar giderim zaten.
Ben ikilemde değilim ki.
Evet.
İkilem bu değil.
Hani gerçekten.
Benim ikilemde kaldığım nokta şu. Bu ikilem değil yani.
Tamam, o ikilemi.
Bunu böyle adlandırma. Ben şunu kuruyorum sana. Benim demek istediğim şey şu. Ben inandığım bir şey üzerine her şeyimi veririm.
O zaman ben de duygularıma engel olmayacağım. Olmuyorum. Olmak da istemiyorum.
Yani duygularım duygularım diyorsun.
Göremiyor musun?
Göremiyorum ya.
Göremiyorsun.
Evet.
Peki, görürsün o zaman Akın. Ben seni tanımak istiyorum. Daha fazla tanımak istiyorum. Ve bunu da yapacağım.
Zamanla her şey ya. Tamam.
Tamam. Tamam o zaman. Bir engel kalmadı benim için. Gitmek istemeyen bir insansın artık. Artık bu evdesin. Aşk mı yaşanacak? Evet, burası aşk evi ise ben de seninle aşk yaşayacağım.
Eminsin yani.
Eminim. Ben seninle aşk yaşayacağım. Elini tutabilir miyim?
Koluma girebilirsin.
Dönme dolaba binelim.
Koluma girebilirsin Rabia'cığım lütfen.
<laughs>
Lütfen.
Koskoca dünyayı bu ara dar ediyorum sana özel. Sana özel. Kendime yüzümü kara çıkarabiliyorum, duruma gel. Kıyamam mı sana kıyabilecekken de, anla ki o an kalbim devrede. Aramam seni bulabilecekken de, ilişkimiz son evrede.
Heyecan var mı?
Aşk bize
Heyecan mı? Ben korkuyorum diyorum, sen heyecan diyorsun ya.
Korkmayacaksın. Gayet güzel eğleneceğiz. Adrenalin süper olacak.
Boş şu an ama farkında mısın?
Ya olsun, bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Bu bizim en güzel anımız olarak kalacak. Hatırlayacağız ileride. Gondola da binmiştik diyeceğiz. Anladın mı? İlk dışarıya çıkışımız gondola bindik. Yanında ben vardım.
En korktuğum şeye biniyorum ben şu an.
Birini birinin yerine.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Harbi kalkıyorum, çok kötü. <laughs> Bakalım. Ay bakamıyorum. <laughs>
Babacım yavaş yavaş!
Aynen ya. Çok hızlı oldu.
Bence hiç güzel değil. <laughs>
<laughs>
Gerçekten.
Tamam bitiyor.
Beni.
<laughs> Seni senden aldım.
Koskoca dünyayı bu arada ediyorum sana
Beni en korktuğum şeye bindirdin ya.
Tamam tut.
özel.
<laughs>
Sıkı tutun. Hiçbir sıkıntı yok.
Kendime yüzümü kara çıkarabiliyorum, duruma gel.
Eğleniyoruz.
Kıyamam mı sana kıyabilecekken de.
Bu normalde böyle değil ha. Bu böyle havaya kaldırmıyor bunu. Ayakta durdum ben resmen. Tutuyordu yani. Güven bana. Ben kendime güvenemedim ama.
Çok kötü hissediyorum kendimi.
<laughs> Ben ellerimizi tuttuk korkudan.
Elimi tutmuşsun. Fırsattan istifade.
Sen elimi tuttun. Sen elimi bırakmadın ki.
Beni korkutup elimi tutmak için bindirdin. Nasıl tuttuğumu bilmiyorum korkudan, anladın mı?
Senin elini tutmak için mi buraya bindim zannediyorsun?
Ciddi misin?
Gerçekten sana inanamıyorum.
Öyle bir şey mi yaptın?
Konuşmuyorum seninle.
Beni tuzağa mı düşürdün?
Hayır.
Gel hadi. Oo.
Vallahi böyle olacağını bilseydim bilmezdim. Çünkü ben de korktum. Hesaba katmadım yani. <laughs> Anladın mı? Yemin ederim korktum. Neyse ödeşiriz. Sen de beni korkutursun sonra.
Evet. Ben ödeşmek için bir şeyler yapmam insanlara.
Tamam sus. Tamam tamam tamam. Benim bağlı böreğim. Tamam sus gel.
Ballı börek mi?
<laughs>
Luna Park sana iyi gelmedi.
Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık, Dön hadi evine. Nasıl koyabilirim birini birinin yerine?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.